Falkland Savaşı 1982. Güney Atlantik'teki ikisi büyük 700'ü aşkın küçük adacıktan oluşan Falkland Adaları 1980'li yılların başında İngiltere ile Arjantin'i sıcak savaşın içine çekecek büyüklükte bir kriz oluşturmuştur. Britanya Krallığı'nın sömürgecilik döneminde ticaret faaliyetlerinin kavşak noktalarından biri olan Falkland Adaları, Güney Atlantik bölgesinin hakimiyet altında tutulması yönünden her zaman stratejik öneme haiz olmuştur. Falkland Adaları'nın Magellan Boğazı'na 480 km, Horn Boğazı'na 600 km ve Ümit Burnu'na 805 km uzaklıkta su yolları üzerinde bulunuyor olması da bunun en önemli kanıtıdır. Ayrıca bölgenin petrol rezervleri ve yeraltı madenleri bakımından zenginliği adaların değerini bir kat daha yükseltmiştir. Arjantin kendisine coğrafi olarak çok yakın olan ve bu nedenle hak iddia ettiği Falkland Adaları'na 2 Nisan 1982 günü çıkartma yapmış, ancak yüzyıllardır adaların hakimiyetini elinde tutan İngiltere bu hamleye askeri harekatla karşılık vermiştir. 6 hafta süren savaş adadaki Arjantin askerlerinin teslim olmasıyla sona ermiştir. Arjantin'e 480 kilometre, İngiltere'ye ise 12.000 kilometre uzaklıkta olan Falkland Adaları 1592 yılında keşfedilmiş ve 16. yüzyıldan beri adanın hangi devlete ait olduğu konusunda bir dizi antlaşmazlıklar devam ederek günümüze kadar gelmiştir. Adalar üzerinde İspanyollar ile İngilizler arasında rekabet uzun süre devam etmiş ve sürekli el değiştirmiştir. Adaya bir dönem Fransızlar ile Amerikalılar da hakim olmuşlardır. Ancak Falkland Adaları 1833 yılından 1982 yılına gelinceye kadar İngiltere'nin mutlak egemenliği altında kalmıştır. Ada iç işlerinde bağımsız, dış işlerinde ise Büyük Britanya'ya bağlıdır. Ülkede yaşayan halk Britanya vatandaşı olarak kabul edilmektedir. Petrol rezervlerinin varlığının tespiti ile önemini artıran Falkland Adaları üzerinde uzlaşmaya varılamamasıyla krize dönüşmüş ve bu iki devlet savaşa doğru sürüklenmeye başlamıştır.
El contrario, el cierre definitivo de un ciclo histórico y la apertura de uno nuevo, cuya característica fundamental.
Arjantin'de 1976 yılında askeri darbe ile iktidarı ele geçiren askeri junta yönetimi ülkede baskı rejimi oluşturmuş, parlamento, sivil toplum kuruluşları, siyasi partileri kapatmış, akabinde ülke ekonomik bunalıma girmiştir. General Leopoldo Galtieri yönetimindeki junta yönetimi içindeki karışıklığı bertaraf etmek adına kamuoyunun dikkatini yüzyıllardır üzerinde hak iddia edilen bir dış soruna Falkland Adalarına çekmiştir. Ülkedeki milliyetçi duyguların zirve noktasına tırmandırılmasıyla darbenin getirdiği iç karışıklıklar unutturulmaya çalışılmıştır. İngiltere'de ise dönemin Büyük Britanya Başbakanı Demir Lady lakabıyla anılan Margaret Thatcher ülkesinde giderek artan enflasyon oranları ile artan ekonomik sıkıntıların iktidarına olan desteği azaltmasını iyi okumuş ve Falkland Adalarını büyük bir devlet meselesi ve Britanya'nın onur mücadelesi haline getirmiştir. İki ülkedeki siyasi konjektürün sıkıntılı olduğu bir sırada 19 Mart 1982 tarihinde Falkland Adaları yakınlarında yer alan Güney Georgia Adası'na ayak basan Arjantin kuvvetleri adayı ele geçirmiştir. 2 Nisan günü Arjantin birliklerinin Falkland Adalarına çıkmasıyla birlikte Britanya hükümeti de bölgeye askeri gücünü göndermesiyle savaş resmen başlamıştır.
Troops started conducting ground operations. It took them just 3.
6 hafta süren savaşta adaya daha yakın olan Arjantin'e nazaran 12.000 kilometre uzaklıkta olan İngiltere, uluslararası kamuoyundan aldığı yoğun destek sayesinde savaşın seyrini kendi lehine çevirmeyi başarmıştır.
On Monday, the Gurkhas conducted atrocities for the next a number of artillery guns.
ABD ve Fransa'dan lojistik ve ikmal, Birleşmiş Milletler ve Avrupa Ekonomik Topluluğu tarafından diplomatik destek sağlayan İngiltere savaşı kazanmıştır. 25-26 Nisan 1982 yılında İngiliz ordusunun Güney Georgia adasını ele geçirmesiyle biten savaşta Arjantin 650, İngiltere ise 255 kayıp vermiştir.